Arkadaşlar, yanımda kuzenim Berk var. Evet, dün, dün de çektik zaten.
Merhaba.
Bugün de çekeceğiz. Ne çekelim? Brawl Stars.
Brawl Stars.
Arkadaşa gir. Ben ama iki yüz yani yıllar sonra hani izleyebilirsiniz.
Yıllar sonra.
Neydi senin kanalının adı? Söyle bakalım.
Benim Berk. Berk bak. Berk'in B'si büyük sadece. Özkan. Özkan'ın da hepsi büyük.
Evet arkadaşlar, açıklamayı koyarız.
Açıklamaya koyarız.
Ee, yorumları belki açarız yani.
Ben açayım. Açarım.
Ben bir şey diyeceğim.
Bitmezse.
Bu arada ben iki yüz yirmi dokuz kupa oldum. Dom bayağı azdım. Ben daha yüzü ben bir de savaş topunu açtım arkadaşlar. Savaş topu bir de görevleri de açtım arkadaşlar.
Ses biraz kıs da sesimiz duyulmuyor. Geçen videoda gördüm. Ses sıfırla.
Arkadaşlar bu arada benim kanaldan Berk'in kanalını açıklamaya koyarız.
Hatta çok az aç. Çok az aç.
Ona da abone olun, bana da.
Evet. Hadi. Şimdi biz birbirimize bir davet edelim.
Ee, şimdi şuradan değil mi? Kod ile katıl diyorsun. Hayır.
Takım kodu.
Takım kodu oluştur. Ha şunu yaz Berk.
Dur. Takım. Takım kurdum ben.
Sen hayır, açıklamaya yazacaksın.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şu an kodu yazıyoruz.
Takım. Heh.
Ee, bu arada çok
Dur. X T I.
arkadaşlar yıllar sonra ya, yıllar sonra Brawl Stars videosu yani. Anlayabiliyor musunuz? Bize mister P çıktıydı ya. O videosu da var ama Berk'in kanalında var o video.
Evet. S.
Ben benimki benim eski tabletim vardı, onda da kanal vardı ama bu yeni kanalım şimdi.
Evet.
Bu arada beş beş tane videom var. Bu altıncı videom olacak arkadaşlar.
Hı hı. Evet.
Berk de iki yıldır çekmiyordu. Bugün çekmiş arkadaşlar Berk de.
on bin kupa. on bin.
Berk, sence yıllar sonra video çekmek nasıl bir duygu? Yani
Güzel.
yani ta iki yıl bak, az az sayıda değil, iki yıl sonra çekiyor Berk.
Evet. Hangi karakteri alsam? Sence hangi karakteri alayım?
Ben El Primo'yu alıyorum. Süper alsana, gıcık ederim rakipleri.
mister P alayım mı? Aha, mister P.
Ah ah o tablet var ya ya.
Aha.
Ah ah ah. Gir. Çifte gir çifte.
Aha, aynen.
Elmas kapmacadır. Kötü ya. Çok uzun sürüyor, bir de kötü oluyor.
Evet, ses biraz daha kısa.
Niye?
Çünkü çok fazla ses, bizim sesimiz duyulmaz.
Ama bu sefer de bizim sesimiz gelmez.
Ay, bizim sesimiz her zaman gelir. Asıl videonun sesi. Bak gel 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 imdat. Aldım.
Sen şu kutuyu al.
Arkadaşlar ama mega kutular gittikten sonra oyun kötü oldu ya.
Bak taktiğe bak.
Arkadaş böyle gideceksin, adamı böyle öldüreceksin.
Ha ben öldürdüm.
Kutuları al, kutuları. Kutuları alalım ki paramız, gücümüz artsın.
Bak şuraya taret atayım. Gel şimdi biz bunu takip edelim.
mister P ya işte benim.
Aa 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 aa.
Vur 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 vur. Uzaktan at bombayı.
Yes. Ben birini öldürdüm.
Biraz bana da adam bırak. Bana kalmıyor adam. <laughs> Arkadaşlar P E S videosu gelir mi Berk'le birlikte?
Gelir.
Belki. Ama bir video çekmemiz yeterli zaten. O da on dört on beş dakika falan çekiyoruz zaten.
Evet.
Yardıma gel, yardıma. Daha şey öl.
Evet.
Oğlum bana da adam kalsın. Hep sen öldürüyorsun.
Aldım onu da.
Ben de adam öldürdüm, tamam mı?
Tamam.
Gülen yüz koyuyorum.
Aha onu ben alacağım.
Oğlum ben alırım onu ben.
North ben alacağım. Ya ama tam almalık.
Hayır şey Jessie, ben alırım Jessie'yi.
Şu an tam almalık işte. Aa öldür öldür. Ha, aldım bir tane.
Ya.
Al, al onu helal.
Aa, o ben aldım, ben aldım. Son anda aldım. Gücüm bitiyordu.
Evet.
Arkadaşlar her izleyen her izleyen Berk'in kanalına abone olsun ve bana da like atsın.
Tamam bunu da ben öldüm.
İkimize de like atın arkadaşlar.
Evet. Benim tekrar oynasaydık keşke.
Çıktık çıktık galiba.
Aa!
O ne oluyor?
Süper Ender ya. Ya sen tamamlamışsın ya şu top şey kutuları. Diye bir kutu sistemi
Bu arada bunda yüz açılıyor mu? Yüzümüzü göstermek için şey var mı?
var da aç açmadım yani.
Tamam. Bence savaş, bir kere de savaş topundan oynayalım.
Tamam.
Değişiklik olsun.
Bir savaş topu karakterim nerede benim? Heh, Squeak. Bak hani böyle savaş topunda herkes topa koştuğu için bir yer toplanıyor ya.
Ben bak ben savaş topunda şöyle yapacağım.
Ben de orada bir tane Squeak.
Ne yapacağım biliyor musunuz? El Primo ile karşı karşı rakibin kalesinde böyle bloklar var ya, onları kıracağım böyle. Ee, sarı bir şey çıkıyordu. O ne? Ulti miydi o onları?
Hı hı. Bak izle. Taktiğe bak. Bak şimdi direkt şu ortaya atacağım.
Biz bunları yeriz herhalde. Ama öldüm.
Allah.
Vur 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 vur, hemen vur.
Ya of.
Kaledeyim, kaledeyim.
Hayır hayır işte. Ben basacağım.
Basın oğlum, basın.
Helal helal.
Tam gittim.
O öldürdüm onu da.
Helal.
Atak atak atak. O, o sen değilmiş. Şunu bir öldürürsek tamam olur. Baz, oha Baz nasıl ya?
Bende de var.
Bazı herkes ö arkadaş golü yedik ya.
Ya bu eş çok kötü ya.
Biz en iyisi ne yapalım biliyor musun? Biz en iyisi çift hesaplaşma oynayalım. Daha çok kupa kasarız.
Evet.
Ve daha iyi olur.
Yani. Herhalde benim kupada geldi.
Bu maçı yenin arkadaş çok kötü oynuyoruz. Hiç gol atamıyoruz. Ya oğlum ya. Kaç kupa eksilecek?
Ben eksi yedim.
Bir eksi bir aldım. Sen?
Eksi beş. dokuz rütbede eksi beş. Dur bir dakika, çift çift hesaplaşmada Squeak.
Çift yapalım.
Olur mu?
Ben ne alayım? Darly alayım ben.
Barley olur mu?
Arkadaşlar her izleyen bir like atsın. Emek veriyoruz. Videoları emekle çekiyoruz yani.
Evet.
Şöyle on like gelir mi? beş on like gelsin yani.
Evet.
beş on like gelirse beş on like gelirse PES videosu çeker miyiz?
Çok mutlu oluruz.
Ya da PES videosu yani like gelmezse de çekeriz.
Çekelim.
Ne yapalım yani?
Yani.
Ortaklaşa maç yaparız PES'te veya V S falan atarız.
Arkadaşlar bu videoya üç like gelsin. Bir tane daha Brawl Stars videosu çekeceğiz. Öldüm. Sen nasıl öldün?
Artı üç aldım en azından.
Evet ya, tekrar oyna.
Artı üç aldık en azından.
Tekrar oyna, benim görevim var.
Görevim var. Tamam o zaman tekrar. iki yüz kırk kupa oldum. Galiba. Ya da yanlış gördüm. Senin ne oyunların var? Ortaklaşa oynayabileceğimiz mesela.
Benim yok ki başka. Çok yok benim.
Valla benim de yok. Bir Brawl Stars var. Bir de bir de PES var işte, bu kadar.
Bir de PES var.
Ya da Subway Surf de var bende. Subway, ama Subway Surf ortaklaşa oynanmaz.
Ha ben de.
Subway Surf'ı birinin kanalından çekeriz.
Evet bak böyle onu böyle oynayacağız, sohbet edeceğiz ikimiz.
Evet yani ama onu oynamasının da bir zevki var şimdi.
Evet.
Ama PES oynamak ayrı bir keyifli. Öleceksin öleceksin.
Öldüm de sen ne yapıyorsun?
What do you do? Nasıl?
Ya nasıl yapıyorsun? Ben çok kupa eksildim.
Hayır.
İki ne? Tekrar oynaya bas artık.
Ben de ilk. Tamam ya, unuttum ya. Bir dakika basacağım. iki yüz otuz sekiz kupayım.
seksen sekiz elmas güzel.
Bu sefer alacağız. Bu sefer alacağız.
Hayır benim ya bu maçı kazanalım, ben kupa yapıyorum zaten. on bin iki yüz oluyorum.
Valla ben iki yüz bu maçı kazanalım ben. Ee, yani iki yüz aman iki yüz kırk altı falan oluyorum herhalde.
Basma sen.
Öküzler.
Sen ne yapıyorsun Oğuzhan?
Ya basmasam gelecekler ki üstüme.
Ya gelmezler. Ya artık Oğuzhan ama.
Lan. Tamam.
Artık eksi kaç yedim ya.
<laughs> Videoya ekleyeceğiz değil mi yine?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, biz bu sefer kazanacağız. Var mı? Ama sen de ölmemeye çalış gerçekten.
Benimkinin canı az.
Aa, benimkinin de az. O kadar değil. Şu Poco'yu alırız mesela biz. Şu Bo'yu da alırız ikimiz bassak.
Gel burası temiz.
Arkadaşlar maç yenildik, özür dileriz. Ama bu sefer alacağız değil mi? Bu sefer birlikte hareket edersek alırız bence.
Hı hı.
Birlikte hareket edelim tekçe.
Yes aldık. Yes.
Çerez barlıyı da aldık zaten.
Tamam. Bir dakika şimdi tekrar oynama oynamana gerek yok. Pa atladım tamam.
Ben atlamadım. Ben iki yüz elli daha artıyorum. Bana Poco gelecek.
Aa dur benim görevim varmış.
Bana Poco. Aa, sen şu görevleri nasıl açıyorsun? Sezonluk görevleri.
Ben, ben üç yüz kupayı geçince açacağım sen onu. Dur bir dakika.
Ne?
Ee, ben bir, bir dakika ben bir Lou'yu alayım. Çünkü görevim varmış benim Lou'yla. Frank, Frank'le de var mı? Yok Frank on dört.
Ben ne alayım?
Peki.
Jessie alayım mı Jessie?
Al.
Ama o kadar iyi değil ya. Shelly alacağım, Shelly. Shelly daha güven veriyor yani.
Ee, şimdi yirmi dört düşman alaşağına gir. Alaşağına.
Alaşağı ne?
İptal de.
Alaşağı yok ki bende.
Of. Neyse tamam. Gir.
O yüzden biraz daha kupa kasmam gerek. Kupa kasarsam öyle.
Hayır alaşağı zaten binde falan açılıyor.
Senin şarjın kaç? Benim şarjım az ya.
on üç.
Allah. Arkadaşlar bu videoyu çektikten sonra başka video çekmeyebiliriz. Ya da benimkinden falan çekeriz bir şeyler. Belki Survive çekeriz. Survive. Al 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 onu al. Şunu al.
Alamıyorum ki.
Al al al. Şey, şey al. El Primo'yu al.
Alıyorum alıyorum. Tam tamam.
Kutu kutu. Ya da direkt dal. La?
Ya sen
Tekrar oyna. Tamam, yapacağız.
Hayır, on binden de düştüm.
Bizi Burdur'dan izleyenler varsa like atmayı unutmasın. Burdur'dan selamlar. Burdur'dayız. Bu sefer sakince oynuyoruz, tamam mı? Sakince oynayalım, sakince. Böyle sakin sakin. Bir de birlikte hareket edelim. Birlikte birlikte vuralım onları.
Bak mesela şu Primo'yu alırız.
El Primo'yu alırız mesela. Sen dondur onu, alırız.
Tamam. Evet.
Mesela bunu da alamayız.
Sen onu alamazsın.
Lan!
Arkadan Jesse geldi. Ya tamam, ben bununla oynamayacağım. Eksi altı yedim.
Savaş topu oynayak mı?
Bir dakika.
Arkadaşlar bu arada Brawl Stars bana bir gıcıklık yapıyor herhalde. Aha anca çıktı. Savaş topu oynayak gel.
Bir dakika.
Arkadaş ben de ben de Darryl'i alacağım. Yani bu kadar yeter. Uzak ya, yakın mesafeli seçince olmuyor.
Ben kime alacaktım?
Frank'i al, belki iyi olur.
Hayır, çok büyük ulti alamayız. Savaş topu seç.
Aynen biz savaş topunda iyiyiz bak. Savaş topunda oynarız biz. Bak bu sefer sana kupa atlattıracağız, tamam mı?
Hayır, düştüm de on binden.
Olsun ya, ne olacak? Arkadaş bize de zor rakipler geliyor ya.
Benden zor geliyor. Benim rütbem yüksek olduğu için.
Benim rütbem az o. Ben benim rütbem az ya.
Ya bu Elif. Of. Bizim adam çok kötü.
Kalede bekliyorum. Sen çık. Ulan salaklar vermiyor to. Oo. Ulan bana da Rico ver ya.
Allah'ım iki saatte vuruyor ya ultiyi.
Emanet dediğin sağlam. Uzaklaştır biz. Alın oğlum onu, alın alın. Sür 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 sür. Arkandayız.
Attım.
Arkadaş tam da blok kıracaktım ya. Ultimle bloklarını kıracaktım. Öyle daha iyi gol atacak. Arkadaş rakipte de Lou geldi ya. Ulan bekliyorum neden? Çünkü şu Elif gerçekten malı. Aa açılmış.
Ya sürekli vurma.
Rakibe bir vur. Ha! Rico ölsün. Rico'yu öldür. Gol at. Gol at. Gol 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 gol. Gol. Gol at. Gol at. Gol at. Ya salak mı bu ya? Aa! <laughs> Beleşe. Arkadaşlar beleşçiliğimi konuşturdum burada da. Tekrar oynayacağım mı oynamayacağım mı?
İki savaş daha gerek kazanmak. Ya of, Elif yine geliyor.
O salak oynuyor ya. O gelmese iyiydi. Niye geliyor ki? Bu adamlar rakip zor geliyor. Keşke bana da Rico çıksa. Böyle toplarıyla vuruyor. Rico iyi oluyor hem.
İyi değil.
Edgar çıksa. Edgar iyi ya.
Onda rütbe atlayınca çok zor oluyor.
Edgar mı daha iyi yoksa Griff mi? Hani sonda seçim var ya, öyle bir seçim.
Edgar. Griff'i hiç verme zaten. Griff çok kötü.
Kötü ya değil mi? Ama Edgar iyi, böyle uçuyor var ya.
Ya baksana Elif'e.
Ya çok kötü oynuyor arka.
Topu resmen ileri atıyor. Onlara veriyor resmen.
Artık bu maçı kazanmalıyız değil mi ki maçı kazandık zaten.
Ya oha ya. Ultim boşa harcattı.
Lan! <gasps> Salak atamadı.
İleri at ileri.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz videoya.
Ya ne yapıyor bu Elif, ne yapıyor ya?
Arkadaşlar grip Arkadaşlar gıcık olduk ya. Bizim takım arkadaşı hiçbir şey yapamıyor ki zaten. Adam gibi oynasa şaşacağım zaten. Oğlum kale boş ya. Helal bebek. Adamsın.
Ya onunki donduruyor da benimki niye dondurmuyor? Allah Allah.
Allahümme salli ala seyyidine.
Atma orada. Kalenin dibine gireceksin orada. Alamazsın ki artık.
Alamazsın ki oğlum.
Hani?
Hı? Ne?
Tam bir şey yok.
Elif gerçek. At artık ya. Ha şöyle ya. Ultileri kullanırım gençler. Ultileri kullanırız.
At buraya Elif.
Ulan Elif bencil oynuyor ya.
Of Elif ya. Of. Hadi koş sen ya. Niye bekliyorsun orada?
Ya kaleye atarlar diye bekledim de neyse.
Dur dur bana bir şey geldi. Poco geliyor galiba.
Bence alma.
Poco kötü ya. Hemen ölüyor bu. Ne geliyor? İyi. Bu Jess, Jack iyi bu arada. Jack'i. Bitirelim mi videoyu?
Tamam.
Arkadaşlar bir dahaki videomuz, arkadaşlar bu videoyu ne olur like'ları atın arkadaşlar. Kaç like gelsin, gelmesini istiyorsun?
beş.
Tamam arkadaşlar, beş like gelsin arkadaşlar. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Sevgilerle kalın. Like atmayı da unutmayın.